Kaldır kaldır kaldır. Doldur şantiyeye acele. Hadi acele et acele et acele. Sıktırma kafana doldur. Hadi acele et hadi.
Heh Mahmut abi. Benim ben Tekin. Evet bitti abi bizim iş. Arabayı yolluyor musun abi? Nasıl? Bizim kıyafetler falan hep arabada ama. Yapma ya. İyi peki ne yapalım? Tamam abi anladım. Eyvallah. Tekin.
Araba gelmiyor deme bana.
Araba gelemiyor abi. Başka bir işe başka palyaçoları götürmüş.
Nasıl gideceğiz Tekin biz böyle be?
Bak var ya. E2 tam bizim evin oralardan geçiyor. E2'ye binersek eve doğru.
Öldüreceğim ben seni ya. Eve varmadan öldüreceğim ya. Polis.
Ne yapacağız?
Bırak arabayı. Kaç kaç.
Dur. Dur kaçma. Dur kaçma dur. Aa baksana. Bunların araç da gelmemiş. <laughs> Çok komik. <laughs>
Sen dön de kendi haline gül.
Ne varmış bizim halimizde? En azından onlar gibi koşarak değil, aslanlar gibi akbilimizi basıp gidiyoruz biz evimize.
Hangi akbilimizi pardon? He?
Akbiller cüzdanda, cüzdanlar pantolonda, pantolonlar araçta. Ne oluyor?
Geç şöyle geç.
Gelin bakalım.
Ne oluyor ya?
Memur bey, bir saniye bir yanlış anlaşılma oldu herhalde.
Bizde yok da sizde var yanlışlık.
Bizde de yok aslında. Aa, kolum aa.
Çantanız nerede lan sizin?
Ne çantası ya?
Dalga mı geçiyorsun lan sen bize? Yürü merkeze, yürü!
Abi!
Ya memur bey benim babam da...
Babandan mı palyaço?
Ne palyaçosu ya? Aa, aa.
Uzatma da yürü.
Baba?
Oğlum, siz beni öldürecek misiniz lan? Öldürecek misiniz siz beni? Hayır, buysa niyetiniz bileyim. Bunun daha zahmetsiz yolları var. Size de yazık yani.
Ya baba?
Bir anons duyuyorum. Palyaço kılıklı iki adam kuyumcu soydu diye. Oha diyorum. Güzelim palyaçoların düştüğü duruma bak. Bir geliyorum. Palyaçolar meğer benim kütüğe kayıtlıymış.
Baba vallahi bir yanlış anlaşma oldu memur abilerle aramızda.
He.
Abi.
Önünüze bakın.
Oha, yakalamışlar lan sahte palyaçoları.
Ha onlar sahte, siz hakiki palyaçosunuz öyle mi?
Yok baba, o manada değil ya. Asıl soyguncuları yakaladığınıza göre çıkabiliyoruz artık değil mi?
Bıktım ulan bıktım. Bıktım sizi sürekli burada görmekten. Benden çok geliyorsunuz lan merkeze eşek sıpaları.
Baba, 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 baba çıkartmıyor musun bizi?
Usta tamam uzatma artık istersen.
Hakikaten be abi. Tamam yanlışlık olmuş işte.
Umurumda değil usta. Umurumda değil, kalsınlar. Hayır çıkartsam nasıl olsa dön dolaş yine gelecekler. Kafam rahat olur hiç olmazsa.
Ya Ali abi, konuşup ikna etsen babama ha?
Babanı bilmiyor musun oğlum? Katır inadı var şimdi babanda. Allah!
Mesut amca, sen çıkar o zaman bize ha?
Adam haklı lan. <laughs> Bir durun artık lan. Her gün bir vukuat. Bu ne lan?
Mesut amca! Baba! Baba! Aslan babam benim be! İşte bu be! Çoban sporu budur.
Sesini